Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk kez ziyaret edenler için ben Rukiye. Sizlerle Ziraat Bankası sınavına gireceğimi paylaşmıştım ve sınav sonuçları açıklandı. Sonuçlar açıklandıktan sonra dedim ki sonuçlarla ilgili bir video çekeyim. Videoyu sizlerle paylaşmam biraz geçe kaldı gibi oldu. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Yine de sizlerle sonuçlarım nasıl geldi, nasıl bir yol izlemeye karar verdim, banka sınavı için önerebileceğim şeyler var mı? Sonuçta tecrübe ettiğim iki banka sınavı oldu şimdiye kadar. Bunlarla ilgili kısa bir konuşma yapalım istedim. Video içerisinde öncelikle değineceğim konu nasıl netler yaptığımla ilgili arkadaşlar. Eğer direkt girdiğim iki banka sınavından ettiğim tecrübelerle ilgili kısma geçmek isterseniz kaçıncı dakikadan itibaren başladığını şöyle kenara yazarım. Oradan girip bakabilirsiniz. Direkt o kısma geçebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şimdi sizlere zaten ekran şeklinde de göstereceğim. Yani fotoğrafını koymaya çalışacağım. O şekilde sizler de görebileceksiniz. Ben şimdi buradan sonuçlarıma bakarak sizlerle sohbet edeceğim. Hep birlikte şimdi videoya geçelim isterseniz. Arkadaşlar ben sonuçlarımı açtım, baktım, ekran görüntülerini aldım. Bilgisayarımda duruyorlar şu anda. Ama memnun kalmadığım bir sınav sonucu oldu. Yani şöyle söyleyeyim, gerçi banka sınavına hazırlanmayan birisi için zaten ne beklenebilirdi ki? Denemek amaçlı girmiştim. Ama tabii ki yine de keşke daha iyi olsaydı diyorum. Gerçi sınav sonucumu birazdan hani ekranı koyacağım, göreceksiniz. Ama başarılı kategorisine kimler girdi bununla ilgili henüz bir açıklama yapılmadı sanırım. Ben görmedim yani daha doğrusu. Belki ben bu videoyu çektikten sonra paylaşana kadar geçen süreçte bununla ilgili bir açıklama yapılabilir. Şu an için yapılmadı benim bildiğim kadarıyla. Şimdi öncelikle genel kültür, genel yetenek kısmına bakacağız arkadaşlar. Genel kültür kısmında 15 tane soru vardı. Bu soruların çok zor olduğunu, benim için çok zor olduğunu sizlere önceki videomda, sınav değerlendirme videosunda söylemiştim. Onun da linkini aşağıya bırakırım izlemek isterseniz. Genel kültürde benim 3 tane doğrum var arkadaşlar 15 sorudan. Evet çok çok az bir sayı ama şöyle söyleyeyim size, yani ekonomiyi takip eden kişilerin, ekonomi dediğim kısma şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela Ziraat Bankası işte geçtiğimiz yılın 3. ayında hangi ülkeyle bir anlaşma imzalamıştır gibi falan, hani ne üzerine anlaşma imzalamıştır gibi sorular da vardı. Aslında Ziraat Bankası'nın sınavına girecekseniz veya hangi bankanın sınavına girecekseniz o bankanın son yılları ile ilgili detaylı araştırmalar yaparsanız genel kültür kısmı sanırım buna yönelik soruluyor biraz. Ben de bu araştırmaları yapmadığımdan dolayı kendimi denemek için, nasıl bir sınav olduğunu görmek için girdiğim için kötü bir genel kültür kısmı olmuş benim için. Yani 3 tane doğru çok çok az. Genel yeteneğe bakalım. Arkadaşlar genel yetenekte de 23 doğrum var. Genel yetenekte yani en azından daha iyi, öyle söyleyeyim. Çok çok zor değildi. Yani çok çok zor değildi derken sayısalı mesela, sayısal kısmında sorular çözdüm. Ben genelde sınavlarda çok fazla sayısal çözen birisi değilim. Ama bunda sayısal soru da çözdüm. O yüzden 23 doğru yine iyi yani. Çok kötü görmüyorum 23 doğruyu. KPSS'de falan da bana sorulacağından dolayı bu genel yetenek kısmı tabii ki daha detaylı yapmam gerekiyor. Daha iyi bir derece çıkarmam gerekirdi genel yetenekten de.
Ama olduğu kadar ne yapalım yani şimdi arkadaşlar, deneme amaçlı öyle aniden girdiğim bir sınavda. O yüzden canımı sıkmıyorum arkadaşlar. Yabancı dil kısmına bakacak olursak yabancı dil kısmında 40 tane soru vardı. Aslında bayağı fazla. Zaten çok beynim yorulmuştu. Çok uzundu paragraflar. Aslında İngilizcem kötü değil ama tabii ki sorulan sorular çok fazla kelime bilgisi istiyordu. Kelime bilgisi dediğimde banka üzerine falan, böyle ekonomi üzerine falan kelime bilgileri. Bir sayfalık paragraflar vardı yani arkadaşlar, İngilizcenizin çok çok iyi olması gerekiyordu bu sınav için. O yüzden bakalım sınavda İngilizce'de ben kaç doğru yapmışım. İngilizce'de 7 doğrum var. Yani İngilizce'deki bu 7 doğrum <laughs> evet, güzel bir doğru sayısı değil arkadaşlar. Bunu ben kabul ediyorum ama yani İngilizcem bir de çok kötü olmamasına rağmen güzel bir doğru sayısı değil. Ama sınavdaki kelimeleri bilmiyordum. Yani sorularda sorulan kelimeler benim bildiğim kelimeler değildi. Tabii ki sizin bilginize göre kelimeler çıkmıyor ama ben yani oturup da bir banka sınavına gireceğim diye full banka ile ilgili İngilizce terimleri ezberlemeye kalksaydım bu sefer de diğer işlerim aksayacaktı. Zaten deneme amaçlı girdiğim bir sınav olduğu için de açıkçası çalışmadım o kısımlara. Bu nedenle İngilizceden de evet düşük olabilir ama yine benim canımı sıkan bir net değil.
Değil en azından.
Da bazı işlerle ilgileniyorum. Onlardan da kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Yani ilgilendiğim bir şeyler de olduğu için açıkçası çok fazla kendimi buraya da vermedim. Öyle söyleyeyim. Çalışmadan girdim. Neden böyle yaptığımı, neden çalışma gereği duymadığımı, ne işle ilgilendiğimi falan videonun sonunda kısaca bahsederim size. Sonra tabii ki ayrı bir video olarak bahsederim. Bakacağımız diğer kısım da alan bilgisi kısmı. Alan bilgisi 3 alandan oluşuyordu. Ekonomi, hukuk, bir de muhasebe olmak üzere 3 alan. Zaten sınavdaki hukuk soruları bana göre, ben daha kolay beklerdim mesela. Bana göre daha ayrıntılıydı. Tabii ki yorum videomun altına, hani sınavla ilgili değerlendirme videomun altına gelen yorumlarda hayır hukuk çok kolaydı falan diyenler olmuş. Arkadaşlar yani şunu anlamıyor bazıları. Ben kendime göre yorumluyorum bu sınavı. Yani ben zordu dedim diye kimseye zor gelmek zorunda değil. Bu bana zor geldi. O yüzden zaten hepsinin başında da söylüyorum. Ben kendi tecrübelerimi, kendi deneyimlerimi paylaşıyorum ve kendi yorumlarım bunlar benim. Tabii ki kimsenin bir soruyu anlama derecesi olsun veya da işte zorlanma derecesi olsun aynı olamaz. Yani en yakın iki arkadaş sürekli birlikte ders çalışsın, onlara bile farklı gelecektir sınav zorluk ve kolaylık dereceleri. Yani umarım anlatabilmişimdir. Bu nedenle bu konulara birilerinin çok fazla takılıyor olması bana biraz ilginç geldi. Onunla ilgili bir şey söylemek istedim sadece. Onun dışında tabii ki yorumlarınızı yapabilirsiniz. İyi yorum geldiği kadar kötü yorum da gelecektir. Ama buna değinmek istedim. Şimdi alan bilgisinde arkadaşlar 20-20 totalde 50 tane soru var. Bu 50 tane sorunun içerisinden yani alan bilgisinden pek bir şey beklemiyordum açıkçası, öyle söyleyeyim.
Diğerlerinden sanki beklediklerimden de iyi bir şey gelmedi ama alan bilgisinde de 17 tane netim var arkadaşlar. Ve ben bu netlerle sınavda başarısız sayıldım doğal olarak. Zaten düşük netlerim. Başarısız sayıldığımı da şöyle kenara koyayım, bakarsınız. <laughs> Tabloyu şöyle koyarım oraya. Bakarsınız arkadaşlar. Başarısız sayıldığım bir sınav oldu. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi iki tane banka sınavına girdim şimdiye kadar. Bunlarla ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Netlerimden memnun değilim ama üzgün müyüm? Üzgün de değilim. Çünkü ben hedefi bankacılık olan birisi olsaydım ve sadece bankacılık için çalışsaydım bunlar benim için çok çok kötü netler olurdu. Ama benim zaten hedefim evet bankalara başvurdum, sigorta şirketlerine başvurdum. Çünkü bölümüm gereği buralarda çalışabiliyorum. Ama pandemi süreci sebebiyle zaten pandeminin ortasında mezun olduk. Pandemi süreci sebebiyle özel sektörden bu şekilde bir dönüş almadım. O nedenle de başka iş kollarına yöneldim arkadaşlar. Zaten küçülmeye gitmişken birçok firma, yani nasıl bir dönüş bekleyebiliriz? O yüzden bu konuda da çok canımı sıkmıyorum. Üniversitedeyken bize bir tane hocamız şey demişti. Okul bittikten sonra kendinize yaklaşık 2 yıl verin iyi bir iş bulmak için. Sınava hazırlanacaksınız, işte okuldan yeni mezun olmuşsunuz, belli tecrübeler, belli sertifikalar almanız gerekecek. Bunun için 2 yıl kadar kendinize bir zaman vermeniz gerekiyor demişti. Ve bize hocamız bunu dediğinde normal bir dönemdeydik. Şimdi pandemi sürecindeyiz. 2 yılı 2 katıyla falan çarpabilecek kadar kötü bir durumda yani şu anda sektör arkadaşlar. Gerçekten bu kadar küçülmeye giden yer varken tabii ki biz işsiz kategorisinde sayılmıyoruz. Çünkü işsiz kategorisinde sayılmamız için asgari ücretle dahi iş bulamamamız gerekiyor. Ama şu anda gidersek bir fabrikada evet asgari ücretle çalışabiliriz. Ben sadece şu an ihtiyaç duymadığım için çalışmıyorum. Daha doğrusu dışarıda çalışmıyorum. Evden çalışıyorum. Bundan videonun sonunda bahsedeceğim ama şimdi sizlere banka sınavları ile ilgili tecrübelerimden kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Şu ana kadar 2 banka sınavına girdim. Birisi Ziraat Bankası'nın katılım kısmı, Ziraat Katılım'ın uzman yardımcılığı sınavıydı. Zaten arkadaşlar normal bir gişe görevlisi falan almıyor. Uzman yardımcısı alıyor ve müfettiş alıyor. Ve 80 kişi mi alacaktı, 100 kişi mi, yani tam net hatırlamıyorum. O civarda bir alım olacaktı. Biz İstanbul'a gittiğimizde sadece bizim girdiğimiz bölgede bile çok fazla insan vardı. Hafta sonu yasaklarının olduğu dönemde gitmiştik. Düşünün sadece bizim girdiğimiz bölgede de düzenlenmedi sınav sonuçta arkadaşlar. O yüzden çok yoğun bir katılım vardı. Bu kadar kişinin içinden ilk 80 kişi de olmanız gerekiyor. Yani 3 katı, 4 katı kişi çağrıldı mülakata tabii ki ama yine de katılım fazlaydı yani sayıya göre ben bu kadar kişinin katılacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Ziraat katılımın sınavı açıkçası diğer girdiğim sınava göre biraz daha zordu arkadaşlar. Diğer girdiğim sınavda Emlak Katılım Bankası'nın sınavıydı. Emlak Katılım Bankası da yeni yeni çok fazla şubeler açıyor. Belki bankaları takip edenleriniz varsa biliyorlardır.
Bu fazla açılan şubeler sebebiyle alım yapmaya başladı. Bana online bir şekilde sınav gönderdiler. O sınava kabul edilmiştim. Sınava girdim. Fakat sınavdan sonra bana olumlu ya da olumsuz da bir dönüş olmadı. Yani bilmiyorum neden dönüş olmadığına dair ama hani çok da üstüne düşmedim sonrasında. Zaten dedim ki daha yeni mezun olmuştum o zamanlar. Dedim daha önümde zaten başvurabileceğim iş ilanları olur vesaire falan. Ama Emlak Katılım Bankası'nın sınavı çok çok daha kolaydı. Onda mesela böyle kendi kendinize temel matematik bilgisiyle, temel Türkçe bilgisiyle çözebileceğiniz, aynı zamanda alan bilgisi içinde böyle temel bilgilerle çözebileceğiniz sorular vardı arkadaşlar. Bu Ziraat Bankası'nın sınavında daha zorlayıcı sorular vardı. Özellikle hukuk alanında. Zaten emlak katılımın sınavında yanlış hatırlamıyorsam, yani o sınava gireli bayağı oldu. Hukuk yoktu diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Hukuk derslerinin olduğunu hatırlamıyorum. Varsa da çok az vardır. O yüzden hafızamdan silinmiş olabilir yani. Bu nedenle ben daha kolay bir sınav bekliyordum yani. Hani çünkü önceden bir kez banka sınavına girmişim. Temel bilgilerimle o sınavdan mesela netlerim yüksekti. Tabii o zamanlar sanırım video falan çekmiyordum YouTube'a. Çekiyor olsaydım zaten videolarım arasında olurdu. Bu sebeple de dedim ki zaten bir kez girdim, çok çok zor bir sınavda değil. Tekrardan gireyim bir sınava, kendi şansımı deneyeyim. Ama öyle olmadı. Demek ki her bankanın sınavı bir olmuyormuş arkadaşlar. Bunu buradan görmüş olduk. Ben size şunu tavsiye edebilirim banka sınavları için. Özellikle mesela bu Ziraat Bankası'nın sınavında her dersten %50'nin üzerinde başarı sergileme zorunluluğunuz vardı. Yani bir dersten tüm dersleri yaptın. İngilizcen iyi değil mi? İngilizce'de 40 soru var. 20'nin üzerinde netin yoksa kaldın o sınavdan. Böyle bir şart vardı. O nedenle arkadaşlar şunu yapmalısınız kesinlikle. Hangi bankanın sınavına hazırlanıyorsanız o banka ile ilgili tüm gelişmeleri çok yakından takip edin. Ne gibi adımlar attılar, herhangi bir önemli pozisyondaki kişi de değişikliğe gittiler mi, bu değişiklik sonucunda neler oldu, kimlerle anlaşmalar imzalandı, ne tür anlaşmalar imzalandı ve bu anlaşmaların sonucunda sağlanacak katkılar neler o bankaya. Bu tarz şeyleri kesinlikle araştırın arkadaşlar. Banka daha önceden isim değişikliğine uğradıysa onlar uğradığı isim değişiklikleri, kaç kez isim değiştirdiği, bu tarz soruların cevaplarını kesinlikle biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü genel kültür kısmında bankanın geçmişiyle ilgili ve günümüzdeki durumuyla ilgili sorular yer alıyor. Genel kültürden de %50'nin üzerinde bir başarı sergilemeniz gerekiyor. Mesela 15 soru vardı benim girdiğim Ziraat Bankası sınavında. Şimdi önceki girdiğim sınavda kaç soru vardı falan hatırlamıyorum. Onun üstünden bayağı geçti. Ama her sınavda bunlar oluyor arkadaşlar. Yani her banka sınavı bu bakımdan birbirine benziyor. Siz de %50'nin üzerinde başarı istemez de, ya pardon bu arada %60 da olabilir başarı oranı. Sizden her banka gidip %50, %60'ın üzerinde her dersten başarı sergileyin demez de Farklı bir şey söyler, der ki işte 150 tane soru sordum, 100 net istiyorum gibi mesela veya da puan üzerinden söyleyebilir. İşte şu puanı geçen kişileri alacağım diyebilir. Bu nedenle sistematik olarak da her bankanın sistemi farklıdır ama sistemler tabii ki birbirine benzer sistemler olacak arkadaşlar. Şey diye düşünemezsiniz. Mesela KPSS'de işte ben diyorum ki ben muhasebe yapamıyorum ya. Muhasebe yapamasam da ne olacak ki? Diğeriyle kurtarırım onu. Bunda öyle bir şey yok. Bunda gireceğiniz bankanın sınavındaki tüm derslerden belli bir oranda başarı sergiliyor olmanız gerekiyor. O yüzden hedefiniz bankacılıksa kesinlikle tüm derslerden biraz biraz yapmaya çalışın, vakit ayırmaya çalışın. Bunu tavsiye edebilirim diğer bir tavsiye olarak da. Bunun dışında yani şu an aklıma gelen bir şey yok ama siz yorumlara soru olarak yazabilirsiniz sorularınız varsa arkadaşlar. Ben sorularınızı seve seve cevaplıyorum hepinizin. Yani gözden kaçırdığım kişiler varsa bilemiyorum, kusura bakmayın ama cevaplamaya çalışıyorum. Ayrıca yaptığım işe gelecek olursak ben e-ticaretle ilgileniyorum arkadaşlar evden. Kendim satış yapmaya da başladım. Evet, bir dönemde de yapmıştım. Yeniden biraz ufak ufak ona başladım ama onun dışında böyle danışmanlık tarzında işlerim var. O nedenle de biraz evden de çalıştığım için çok fazla bu banka sınavlarına yönelme gereği duymadım. Çünkü zaten maliye, muhasebe tarzı derslerde zorlanıyorum. Her dersten belli bir oranda başarı elde etmem bekleniyor benden bu sınavlarda. O zaman neden hani yaptığım bir iş varken bunu da geliştirmek yerine başka bir kolda zorlanayım diye düşündüm. KPSS'ye tabii ki yine gireceğim. Çünkü KPSS'de böyle bir şart yok. Hakimlik sınavına tabii ki gireceğim. Zaten benim asıl hedefim hakimlik. Bu tarz sınavlar her zaman hayatımda olacak. Yani 35 yaşına gelene kadar inşallah atanmış olurum ama atanmış olmazsam da hayatımda olacaklar yani. Girmek istiyorum hepsine arkadaşlar. Kaymakamlık sınavı da keza o şekilde. Bu arada ben kaymakamlık sınav videosunda da kaymakamlık sınavı derken arkasından bir de valilik sınavı demişim diye o konuda bile bir sürü yorum gelmişti arkadaşlar o videonun altına. En son bir tane daha gelmişti hatta yanılmıyorsam. Yani arkadaşlar bir şeyleri sayarken arkasından başka bir şey ağzınızdan kaçabilir. Editlerken gözden kaçmış olabilir. Bu tarz şeylere çok takılmayın. Bu kadar çok takılırsanız hayatta bir şeylere gerçekten sizin için çok daha zor ve çekilmez hale gelir bu hayat. Yine de tabii ki olumsuz yorum da yapsanız, olumlu yorum da yapsanız sıkıntı değil. Yani ben daha YouTube sektöründe yeni yeni adım atmaya başladım arkadaşlar. O yüzden birazcık mazur görün beni. Bunun dışında sizlerle şu anda paylaşacağım başka bir şey yok. Eğer sizin sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bu banka sınavında da başarısızlıkla sonuçlanarak günü tamamlıyoruz arkadaşlar. Önceki banka sınavım da öyle olmuştu. Olsun, belki bir gün bir sınavda başarıyı elde ederiz. Nasıl elde ettiğimizi konuşuruz o zaman da arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izleyenler içerisinde Ziraat Bankası'nın sınavına girmiş ve kazanmış olarak aşağıya yorum yapacaklar da olur. Gerçekten emek harcamış birilerinin kazanması çok çok güzel olur. Ben kendim bu sınav için emek harcamadığımdan dolayı kazanamamamı da, yani başarısız olmamı da çok garipsemiyorum açıkçası arkadaşlar. Benden bugün bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.